<laughs> Ay bunu da mı bana yapacak? <laughs>
Onu da yaparım sana Haminem. Yeter ki sen iste.
Bak bu da çok güzel bir trenç kotmuş.
İyi akşamlar.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anne. Nasılsın bir tanem?
İyiyim, sen nasılsın?
Bak Züleyha ne kadar güzel kumaşlar almış. Bunu bana, onu da Haminnene dikecek. <laughs>
Nasıl yani? Terzi gibi dikiş mi dikeceksin Züleyha?
Ne demek bu?
Demir Yaman'ın karısı dikiş mi dikermiş? Ne münasebet?
Ne olacak oğlum? Dikiş dikmek ayıp mı?
Hayır efendim. Benim karım dikemez. Ben onun her şeyini Avrupa'dan getirtiyorum. Züleyha! Züleyha!
Oğlum niye böyle yapıyorsun? Niye anlamıyorsun bu kızı ya? Bütün gün bomboş oturuyor, bir meşguliyet arıyor kendine.
Onun tek bir meşguliyeti var anne. Oğlum ve ben.
Al bak. Bunu sana almış, pijama dikecek. Ama sen yine bağır oğlum. Kızın kalbini kır, hevesini kır.
Bir tanem. Benim için almışsın bunu. Beni düşündün demek. Pijama dikecekmişsin bana. Ne zaman dikersin? Önce benimkini dik. Haminden beklesin biraz.
Dikmeyeceğim Demir. Hiçbir şey dikmeyeceğim. Demir Yaman'ın karısı dikiş diker mi hiç?
Züleyha bir tanem. Ben senin bir şeylerle meşgul olmak istediğini anlamadım bir tanem. O yüzden dedim öyle. Hadi asma suratını ne olur.
Hiç hevesim kalmadı.
Yapma böyle bir tanem. Bak ne olur sabırsızlıkla bekleyeceğim. Lütfen.
Özür bile dileyemiyorsun değil mi? Seni kırdığım için özür dilerim bile diyemiyorsun.
Bir tanem niye dileyemeyeyim? Özür dilerim bir tanem seni kırdığım için. Ne olur beni affet. Hadi asma güzel suratını. Hadi benim güzelim. Lütfen.